Selamlar arkadaşlar. Bugün test edeceğimiz konu enion bow artı Imir'lerin diyeyim skill damage'ine etkisi olup olmadığı. Bu testi şu şekilde de algılayabilirsiniz. Yüzüklerden gelen elemental damage'in skill'lerin hasarına bir etkisi var mı yok mu? Bu şekilde de algılayabilirsiniz bu testi. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu test enion bow artı Imir'in LR shot testi değildir arkadaşlar. Bu test enion bow artı Imir Ring'in skill'e olan katkısının testidir. Bu testi nasıl yapacağım? Hemen kısaca açıklayayım. 100 vuruş yapacağım Enion Bow'la. Bu arada çarın sabit kalacak her zaman gibi. 100 vuruş yapacağım enion Bow'la. Ortalamasını alacağız 100 vuruşun. Yüzdesini demeyeyim de 100 vuruşun. Toplayıp 100'e bölüyorum arkadaşlar. Ortalamasını alıyorum. Size veriyorum. Ve bu 100 vuruş arasından verilen maksimum hasarı da yazacağım. Daha sonrasında Imir Ring'leri olaya dahil ediyorum arkadaşlar. Enion Bow'a beraber Dual 0 Imir Ring'i takacağım. Bakalım Lightning'in etkisi var mı Enion Bow'la kombine oluyor mu olmuyor mu? Bunu denemek amacıyla yapıyoruz bu testi. Bu test Shio, CHD tarzı da algılayabilirsiniz diyeyim. Onun da testini yaparım büyük ihtimal. Açıklığa kavuşması için de. Dediğim gibi Imir'leri de dahil edeceğiz Enion Bow'a. O şekilde de 100 vuruş yapacağım. Ortalamasını alacağım ve vurduğu en yüksek maksimum hasarda yazacağım. Bakalım imir ring artı enion Bow'un skill elementine, skill hasarına etkisi var mı arkadaşlar? Hep beraber teste geçelim.
I break through what you view just to counteract. Kamikaze crash dive when I fight back.
What you gonna do? What you gonna say when I wipe the smile right off of your face?
I wanna take you down. I wanna take you out. I wanna be the one to break your dignity and all your empty pride will rot the hole inside. But you make a beautiful suicide. Don't speak, double think who you push around. You're mistaken if you're thinking that I'll back down.
What you gonna do? What you gonna say when I give back all the hate you
I wanna take you down, I wanna take you out, I wanna be the one to break your dignity and all your empty pride will rot the hole inside. But you make a beautiful suicide.
Tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denemeyi yaptık. Ben burada sizin için rakamları not aldım. Tekrar belirteyim. Videoda belki dikkatinizden kaçmıştır, aklınızdan kaçmıştır. İmirsiz vurduğumuz 100 skill'in arkadaşlar ortalaması 370 damage. İmirleri takıp vurduğumuzda 100 skill'in ortalaması 366 damage arkadaşlar. Sizce de imir etkili olsaydı bu ortalama daha yüksek çıkması gerekmez miydi? İmir satılan maksimum damage 471. İmirli atılan 472. Bir damage fark var. Bu bir damage zaten kale alınabilecek bir rakam değil. Daha önce Warrior'da elemental damage testi yapmıştım Hellbreaker'la. İzlemeyenler varsa izlesinler. Kanalımdan izleyebilirler. Warrior'da elemental damage R vuruşta artı skill vuruşta gayet etkiliydi. Ancak silahtan gelen elemental damage, yüzükten gelene herhangi bir test yapmadım. Şimdi okçuda yaptığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi Imir Ring'lerin Enion Bow'la çok kombine edenler var. Helenid'i Shio ile kombine edenler var. Shio'larla CD'yi kombine eden asaslar var. Bunun skill hasarına bir etkisi yok. Bu açık ve net arkadaşlar. PK'da okçular daha çok skill kullanıyor. Skill'e bir etkisi olmadığı için element yönünde bu yüzükleri tavsiye etmiyorum ben okçu için. RDMC etkisi olabilir. RDMC'ne okçunun etkisi varsa üçlü beşli komboda etki edebilir. Ancak daha önceki videomda da görmüşsünüzdür. Ymir'in ve Enion Bow'un da LR Shot'a da etkisi yoktu. Yani okçuda arkadaşlar skill'lerin tutması biraz random gerçekleşiyor. Zaten okçularda bir skill sıkıntısı var. Forumlarda bu dile getiriliyor. Test basit arkadaşlar. Skill damage'i artar diye okçuya imir ring takmayın. Enion Bow'la falan kombine etmeyin. Bu arada ben şey savunmuyorum. Hani yüzüklerden gelen Lightning hiçbir şekilde hiçbir karakter etkisizdir demiyorum. Rof'u test edeceğim ilerleyen zamanlarda. Ağustos ayı içinde elime para geçtiğinde muhakkak Dual Rof çekip Warrior'da bunun testini yapacağım. Çünkü bununla ilgili de çok fazla talep geliyor arkadaşlar. Videonun başına ben biraz dalmışım. Testi yaparken. Karşı karakterin Master yanmış. 3-4 vuruşluk Master yandı. Buna rağmen zaten imirsiz damage daha fazla çıktı. Rakamlar ortada arkadaşlar. İstediğiniz test, item, skill, stat varsa arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.